Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu ne hareket? Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz. Şu an cilt bakım videosu. Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Çok ani karar verilmiş bir video oldu. Birden aklıma cilt bakımı yapabileceğim geldi. Çünkü evde çok sıkılmıştım. Malum sürekli evdeyiz ve asla dışarı çıkamıyoruz. Sonra da bu cilt bakımını video çekmeye karar verdim ve size de göstermek istedim. Normalde haftada iki kere yaptığım bir şey ama e, bunun günleri belli olmuyor. Mesela her hafta salı ve cuma günleri yapmıyorum. Onun için başta birden aklıma geldi dedim. E, bu benim cilt bakım rutinim ve sürekli yaptığım bir şey. Sürekli aynı ürünleri kullanıyorum ama arada farklılık da gösterebiliyor. Yeni ürünler de deneyebiliyorum. Bugün de sizlere e, son bir aydır kullandığım ürünleri göstereceğim, tanıtacağım. Belki siz de bu ürünleri beğenirsiniz ve bu şekilde cilt bakımı yaparsınız diye düşündüm. Başlangıç olarak dişlerimi fırçalayacağım. E, bunu özellikle göstermek istedim. Elimde RoC'un Black Edition isimli bir diş macunu var. E, bunu neden göstermek istedim size onu anlatayım. Normalde diş macunlarının içerisinde florür diye bir madde oluyor. Sodyum florürdü sanırım tam adı. E, bu florür dişleri beyazlatmak için kullanılan bir madde ama uzun süreli kullanımında ve aşırı kullanımında diş üzerinde beyaz lekeler oluşturabiliyor bu madde. E, benim bir tane dişimin üstünde beyaz bir leke var ve asla gitmiyor. E, o ya florürden oluştu ya da e, küçükken fazla süt tüketiminden de oluşabiliyormuş küçük çocuklarda ve ömrünüzün sonuna kadar kalabilecek bir leke. İnternetten bu lekenin ne olduğunu araştırırken e, diş macunlarının içindeki florür maddesinin de e, böyle bir leke yaptığını öğrendim. Ondan sonra da florürsüz diş macunları araştırmaya başladım ve bu RoC'un diş macununu buldum. E, bu diş macunun içinde florür yok, kömür var. Siyah bir diş macunu. E, aktif kömür karbonu içeriyor ve bu sayede bununla dişleri beyazlatmayı sağlıyor. Ondan dolayı e, bu diş macununu kullanıyorum ve gayet memnunum. Dişlerimi beyazlattığını düşünüyorum. Şimdi bununla dişlerimi fırçalayacağım.
Evet, diş fırçalama süreci bitti. Şimdi cilt bakımına geçiyoruz. Benim cildim kuru bir cilt, aşırı kuru bir cilt. Bundan dolayı daha çok nemlendirme odaklı cilt bakım ürünlerine yoğunlaşıyorum ve e, nemlendirici cilt bakım ürünleri seçmeye dikkat ediyorum. Ondan dolayı cildi kuru olan insanların daha çok işine yarayacak bu video diye düşünüyorum. Ama cildi yağlı olan insanlar da e, söyleyeceğim ürünleri kullanabilirler. Çünkü sonuç olarak kullanılan bir yüz yıkama jeli kuru olan cildi de temizler, yağlı olan cildi de temizler. Öncelikle Frudia'nın sarı renkli yüz yıkama jelini kullanacağım ben şimdi. E, sivilceye çok meyilli bir cildim var ve önceden oluşmuş sivilcelerim yüzümde iz bıraktı. Bundan dolayı bu e, Frudia'nın yüz yıkama jelini kullanıyorum. İçerisinde sitrus ve narenciye özü var. Bu sitrus ve narenciye özü de C vitamini içeren şeyler. Ve bu C vitamini de cildinizdeki lekelerin rengini açmak için yararlı bir şey. Ondan dolayı bunu kullanıyorum. Bu nemlendirirken aydınlık katan bir yüz yıkama jeli. Yani işte e, sivilce lekeleriniz varsa onların rengini açmak için etkili olan bir şey. Bunu yüzüme sürdükten sonra da böyle bir şey var. Foreo değil bu arada. Bununla böyle süreceğim. Göstereceğim zaten size. Öncelikle sürüp böyle ben bir yaydırıyorum bunu. Şu an alnıma sürerken şapkayı neden taktığımı anlamışsınızdır herhalde. Saçlarıma bulaşıyor çünkü. Yıkarken de saçlarım sürekli önüme düşüyor. Ondan dolayı şapka taktım. Evet, şimdi maskeyi önce yüzüme yaydırdım ve bu elimdeki aletle masaj yaparak yüzüme süreceğim. Şimdi az önce sürdüğüm maskeyi yüzümden çıkardım. Bir beyazlık kameradan görünüyor mu bilmiyorum ama hafif bir böyle gerçekten bir aydınlık geldi yüzüme. Az önce biraz daha kırmızıydı, şimdi biraz daha beyaz. İkinci sırada yine Frudia'nın, e, bu çok kullanmışım, bunu bitmiş, e, yeşil maskesini kullanacağım. Bunun amacı da cildi daha çok nemlendirmek, aynı zamanda sıkılaştırmak. Aynı zamanda bunun iç-, içinde siyah noktalar var, tanecikler var. Göstermeye çalışacağım şimdi size. Ah, yere düştü. Şöyle görüyor musunuz? Netlemiştir umarım. İçinde siyah tanecik, tanecik ya.
İçinde siyah tanecikler var ve bu tanecikler sayesinde bir peeling aslında bu. Bundan dolayı da zaten elimle sürüyorum. Şimdi bunu süreceğiz. Bu arada bu çok güzel kokuyor. Yeşil üzüm özlüymüş. Green. Green grape. Grape üzüm diye biliyorum. Umarım doğru biliyorumdur. Bir de şöyle az önce sürdüğüm daha bir kaygandı. Yani böyle sürerken böyle böyle rahat bir şekilde sürebiliyordum. Bu biraz daha yapışkan, tutkalımsı bir şey. Yani bunu sürmeden önce elinizi ıslatmanız gerekiyor ki öyle köpürsün. Diğeri zaten köpük. Yani kutunun içinden çıkarken köpük şeklinde çıkıyor ama bu köpük şeklinde çıkmıyor. Böyle biraz daha yapışkanımsı, tutkalımsı bir kıvamda çıkıyor. Onun için yüzünüze yaydırmadan önce ellerinizi ıslatın. Şimdi göreceksiniz zaten köpürdüğünü. Ellerimi ıslattım. Bakın. Ellerimi ıslatmadan bunu yapsaydım böyle yapış yapış olacaktı. Kolay bir şekilde kaymayacaktı. Evet, şimdi bunu sürüyorum. Sarı olanla cildimi aydınlattım. Yeşil olanla cildimi sıkılaştırdım. Şimdi geldi nem bombası vermeye cildimize. Aşırı bir şekilde nemlendirmeye ihtiyacımız var cildimizi. Bu iki maske de nemlendirme vaatinde bulunsa da genel olarak yüz yıkama jelleri cildi kuruturlar. Bundan dolayı temizleme işlemini, arındırma işlemini yaptıktan sonra nemlendirme işlemini de mutlaka yapmamız gerekiyor. Nemlendirmek için iki tane ürün kullanacağım. Bunlardan birincisi Hindistan cevizi yağı, ikincisi de aloe veralı ve zeytinyağlı maske. Öncelikle Hindistan cevizi yağını yüzüme süreceğim. Direkt Hindistan cevizi yağını krem olarak da kullanabilirsiniz ama gece yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu yağ olduğu için cildinizi çok fazla parlatacaktır. Yani gündüz cildin bu şekilde parlamasını istemezsiniz diye düşünüyorum. Yani kadınlar isteyebilir belki ama biz erkekler parlaklık istemiyoruz. Biz matlıktan yanayız diye düşünüyorum. En azından ben öyleyim. Hindistan cevizi yağını böyle iyice sürüyorum. Çok sürmemeye dikkat edin. Çünkü çok sürerseniz yıkadığınızda iyi bir şekilde çıkmaz. Hala yağlı kalır cildiniz. Onun için azıcık sürün. Zaten azıcık sürdüğünüzde bile nemlendirecektir. Hindistan cevizi yağının böyle bir özelliği var. Evet, Hindistan cevizi yağını sürdükten sonra da bu aloe veralı aman aman maskeyi sürüyorum.
Evet, şimdi bu şekilde on beş dakika bekleyeceğiz. Burada on beş dakika konuşurdum ama siz sıkılırsınız diye konuşmamayı tercih ettim. on beş dakika sonra görüşürüz. beş, dört, üç, iki, bir. on beş dakika sonra geri döndüm. Maskeyi yüzümden çıkardım ve şu an yanaklarım yumuşacık. Çünkü aşırı bir şekilde nemlendiler gerçekten. Yumuşacık. Baştan beridir ne yaptığımızı sayacak olursak, önce cildimizi kirlerden arındırdık. Bunun için yıkayıcı jeller kullandık. Bu jeller aynı zamanda cildimize aydınlık kattı ve sıkılaştırdı. Daha sonra cildimizi nemlendirdik. Çünkü kuru olan cildimiz yıkama jellerini kullandıktan sonra daha çok kurudu. Bunun için nemlenmeye ihtiyacı vardı ve biz de nemlendirdik. Nemlendirici maske uyguladık. Şimdi de son adımımız cildimizi beslemek. Cildimizi beslemek için de serum kullanmamız gerekiyor. Ben New Essentials'ın yeşil böyle bir serumunu kullanacağım. Bunu Trendyol'dan aldım. İlk kullandığım iki tane Frudia'nın maskesini Watsons'tan almıştım. Aynı şekilde Hindistan cevizi yağını da Watsons'tan aldım. Diş macununu da Watsons'tan aldım. E, şu an internetten sipariş edebilirsiniz. Watsons'tan onları alabilirsiniz. E, şeyde aloe vera maskesini de Farmasi'den aldım. Onu da Farmasi'den sipariş edebilirsiniz. Bunu da Trendyol'dan sipariş edebilirsiniz. E, bu adını tam söyleyemediğim hmm, hydrochloric, hydrolonik, işte şuraya bir yere yazacağım. Öyle bir asit içeriyor. Beta glukan, vitamin C ve vitamin E içeriyor. Vitamin C ve vitamin E zaten cilt bakımı için çok önemli olan şeyler. Bundan dolayı cevizin içinde de E vitamini var. Ceviz tükettiğimizde bu cildimize iyi geliyor deniliyor. Ya da maydanoz tükettiğimizde o da yüksek şekilde C vitamini içerdiğinden dolayı cildimize iyi geldiği söyleniyor. E, bu da e, bu vitaminleri barındıran bir serum. Bundan dolayı cildimizi besleyecek bir serum. E, yağ içerikli değil, onun için cildinizde yağlı bir his bırakmıyor. Bunun haricinde bir tane daha serum önereceğim size. Bu da Watsons'tan alabileceğiniz bir serum. Proskin'in serumu. E, bu yağ, yağ serumu. Bundan dolayı gece yatmadan önce sürmenizi tavsiye ediyorum. E, aynı şekilde çok güzel lavanta kokuyor. Hatta yine koklayacağım. İnanılmaz bir lavanta kokusu var. Büyük ihtimalle içinde lavanta yağı var. Bu da cilt sıkılaştırıcı, doğal nem dengesi ve cilt yenileyici bir serum. Ondan sonra neyse ben şimdi bunu süreyim. Öncelikle her yanağıma üç damla olacak şekilde şöyle damlatıyorum. Çok aşırı bir şekilde sürmenize gerek yok. Buna fazla damlattım. Neyse şöyle şöyle. <laughs> Derken benim bunu çorlamam suratıma. Neyse. Şimdi de bu şekilde serumu yaydırıyoruz.
Evet arkadaşlar, serumu da sürdükten sonra cilt bakım rutinimiz bitmiş oluyor. Karantinadayken yapabileceğiniz bir cilt bakım sürecini anlattım size. Yaklaşık bir on beş dakika falan sürmüştür diye düşünüyorum. Karantinada canınız sıkıldığınızda on beş dakikanızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hem cildiniz çok güzel olur, yumuşacık olur, hem de vaktiniz geçer. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. En son Instagram'da bir e, hikaye paylaşmıştım. iki yüz doksan beş abonem vardı. Hadi bunu üç yüz yapalım diye bir story paylaşmıştım. O story'den sonra üç yüz on abone oldum. Ee, en son baktığımda üç yüz ondu, düşmüş de olabilir, yükselmiş de olabilir. Ee, teşekkür ediyorum o story'yi görüp abone olanlara. Şimdi de bu videoyu izleyen kişiler abone değilse onlar da abone olmalarını rica ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.